Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz sence? Bu oyunumuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Burada kalmadık ama az. Evet, bu arabamız böyle olsun.
Oha.
Bir de şöyle direkt çekelim.
<laughs> Antenli.
Bak bak bak. Şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. Tamam mı?
Bitti. Arkadaşlar.
Tak tak, al sana koruma.
Korumayı tekte attırdı çocuk.
Ben onu önüne attıracağım. Öleceğiz. Öleceğiz. Öleceğiz.
Onun ön tarafını patlatırsan ölür.
Öleceğiz. Öldük.
Yuh artık.
Öldük arkadaşlar.
Yuh.
Bunu böyle yap. Şuraya şöyle engel çek. Korumalık. Tamam. Hop. Hop kardeş. Yo. Wait. Wait. Lan! Uçuyorum. Eşek sıpası. Seni. Sen niye beni uğraştırıyorsun?
Hı?
Allah sana böyle yeneriz.
Tek atarız.
TikTok. Evet, şöyle yapalım arabamızı. Bir de böyle yapalım. Sonra şöyle üstüne bayrağımızı dikelim. Tamam. Lan ittir ittir.
Dondurma araba.
İttir. Hadi bay bay.
<laughs> What? Boss'a yaklaşmışız.
<laughs> Böyle, böyle ve böyle.
Önüne koruma yap. O zaman ölmez adam. Böyle der yer çiz. İçini doldur onu.
Hı, tamam. Mermi girmesin değil mi? Ama girecek. Tam da bizim adamın boyunda girecek. Adamın kafaya girecek. Adamın aklını böyle alırız.
<laughs>
Pa pa pa. Fıçka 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 fı.
Aa, adamın
Aklını böyle alırız kardeş.
Kardeş ne yapmış lan?
Lo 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 lo. Ne yaptım lan?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oldu biliyorsunuz mu? Bak adam benim baltamı kesti. Balta işte. Ondan sonra kafasına geldi, ben kazandım. Şansa bak.
Arkadaşlar ilk başta suyun sesini duydunuz mu?
Ne?
Suyun sesini.
Yok, öyle bir şey olmadı.
Oldu.
Ya.
Oldu.
Vaa, uçtu. Uçtu yalan. Kazanacağım lan.
Yalan.
Kazanacağım. Seni geberteceğim. Geberdim. Bu oyun yüklüyordum. Yüklenmiş mi diye bakacağım.
Bu boss mu abi? Boss mu bu?
O tamam.
Boss mu bu?
He.
Boss. Boss yerine gelmedik mi biz?
Rrrr. Bombo bombo rompo pompo. Bir daha böyle yapacağım. Lan takıldı.
<laughs>
Takıldı eşek sıpası. İleri geri, ileri geri, ileri geri. Ha çıktı.
Ha şükür.
Pa pa pa. Yine takıldı.
Adam yine
Gebereceğim ve ben.
He, boss'a gelmemişiz. Şimdi geldik boss'a.
Heh.
Geldik.
Bunu da oynayacağız. Ondan sonraki.
Yo.
Arkadaşlar bugün yeni bir tane çok güzel bir savaş oyunu gelecek. Yani izlemeyi sakın unutmayın.
Bu ne lan? <laughs> Oo, hey.
Oo, boss!
Arabanı güçlü yap, korumalı yap.
Rrr, vırr.
Kardeş.
Tamam garaj. Böyle yapacağız bak böyle. Böyle. Selamünaleyküm.
Üstünü geberttik lan.
Cız, cıstıka cıstık cıstık cız. Hop hop hop.
<laughs>
O da egzoz borusu olsun. Garaj. Ön tekerimini kesin garaj. Düşeceğim, uçacağım garaj senin.
Dur. <laughs>
Bu ne ya? Arkadaşlar o yeni gelecek oyun çok hayır, yeni gelen serimiz çok güzel olacak. Niye?
Hayır. Çünkü bombaları olacak. Biz gidemeyeceğiz,
Ama ben Birinci Dünya Savaşı ama Türk değiliz. Oynadım, çok sevdim ve çok güzeldi. Ay oynamadım, izledim videosunu ve çok güzeldi.
Sese geldi.
Ben de yükledim.
<laughs> Sese gele yazıyorsunuz, gelebilir.
Tamam.
İkinci round.
Da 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 da.
Araba bu.
Ne biçim araba derken ama böyle kazanıyoruz.
Üçüncü round.
Adam yukarıdan atacak kesin. Tekmeleri alırım kardeş. Pom pom.
Adam kendine koltuk yapmış.
Arabamın adı Rampo. Senin adın ne Garo? Ay benim adım Ere'ymiş. Natural Hell. <laughs> Ona lan. Bak bak bak, adamın aklını böyle alırız kardeş. Ama arabamız bir düzgün durursa kardeş.
Seninkinin yüzü açılıyor kardeş.
Rampa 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 rampa. Ya o adamın şeyini aldım. <laughs> Adamın şeyi gitti. O tek teker. Evet böyle adamın aklını alırız kardeş. Ama ben böyle tek teker gidebileceğim mi? Varra. Faç. Faç. Böyle kaldım. O zaman videomuz bu kadar burada bitsin arkadaşlar. Abone olmayı, kanalımıza Macera Keşfet kanalına abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın ve diğer videolarımızı da izlemek için bizi seviyorsanız like atın ve
Bye bye.